Enteresan, ilk defa gördüğüm bir şey. Maçta 24. dakika teknik direktörümüz Jorge Jesus'un montuyla futbolcuların forması aynı renk diye tecrübeli teknik direktörden üstünü değiştirmelerini istiyorlar. Hocamız da üzerine sarı renk giyiyor. Ne diyeceksin?
Hayatımda böyle bir şey ilk defa gördüm.
İşte ben onu söyledim. Ben de öyle.
Yani birçok maç kıyafeti futbolculara benziyor, bundan değiştirsin dendiğini duydum.
Kıyafetine müdahale ediliyor yani.
Edildi. Bundan sonra görmeyeceğimden de eminim. Yani bütün dertler bitti, bu mu kaldı? Bütün dertler bitti. Yani hakemlik, bütün konular bitti. Bu mu kaldı da insan sonrası geliyor. Hayatımda böyle bir şey hiçbir izlediğim maçta görmedim. Hani önümüzdeki hafta bir 10 tane maça bakın. Teknik adamın montu futbolcuların formasıyla aynı renk defalarca çıkacaktır yani. Bunu mu gördüler, bunu mu buldular?
Kıyafeti, gömleği aynı renk. Ne olacak? Ceketini çıkar başka ceket mi giy diyecekler.
Yani şeyi
Veya gömleğinin üzerine başka bir renk tişört mü giy diyecekler.
atıyorum, fıstık yeşili bir formayla oynuyorsundur, tamam mı? Yani senin teknik direktörün de fıstık yeşili bir mont giymiştir. Bu karışır dersin. Ya lacivert forma, lacivert mont. Yani bugüne kadar yan hakemler ne zaman karıştırmışlar, nasıl rahatsızlık duymuş ki bu kadar detaylı Fenerbahçe'nin maçında bunlara bakılıyor. Bunlara bakan, bunlara bu kadar dikkat eden hakemler, asıl dikkat etmeleri gereken konu Joshua King'in pozisyonundaki penaltıyı hakem, VAR hakemi, AVAR hakemi. Atilla Karaoğlan, VAR hakemi, Mete Kalkavan, AVAR hakemi Suat Aslanboğa. Hani Macbeth'in şeyi var. When shall we three meet again? Üç cadı soruyor. Bir daha üçümüz ne zaman buluşacağız diye. <laughs> Ya üçü gene buluşmuşlar burada. Nasıl görmediniz kardeşim bunu? Siz montla filan uğraşacağınıza siz penaltı pozisyonu nasıl görmediniz? Montu gördünüz, penaltı pozisyonu nasıl görmediniz?
Uyarılar oldu, bir şeyler oldu herhalde. O olayın şimdi silsilesi nasıl gelişti bilmiyoruz. Ama söylediğin gibi pozisyonu görmüyorsun. Yan taraf. Onu da niye yapıyorsun yani? Hani Fenerbahçe futbolcu kendi arkadaş zanneder topu Jesus'a atar, pas atar diye filan mıdır? Nedir bunun sebebi?
Herhalde ileri taraftaki yardımcı hakem offside pozisyonu karıştırır falan diye aklıma başka bir şey gelmiyor yani. Turan, yıllardır bak maç seyrediyoruz. Çok acayip şeyler gördük. İlk defa bir hocanın kardeşim bu montu çıkar, rengi senin futbolcuların forması aynı renk dendiğini duydum. Bundan sonra bakacağım ama bir daha görmeyeceğime de eminim.
Hocam size arkadaşlar karıştırıyor, rica etsek değiştirir misiniz? Hocam,
Yani üzerine zoraki bir tane sarı şey giydirdiler hocaya. Sarı şey giydirdiler, bir sweatshirt gibi bir şey giydirdiler.
ya bizi bırak, ben hocanın kariyerinde de başına böyle bir şey ilk defa geldiğini düşünüyorum.
Yok. Bak yani sorsalar hoca
İleride bunu anlatır. Böyle bir anım var, hatıram var, bunu da anlatayım der.
yani kariyerini yazarken başıma gelen tuhaf olaylar diye Türkiye'de adamın başına 1000 tane olay geldi de bu 1001 olur da yani en acayip, en absürt olay olarak adamın montunu, hocanın montunu futbolcunun formasıyla karışır dedi hakem. Bütün işleri bitti, buna baktılar. Bravo.